Bölümü de çek. Evet arkadaşlar, yeni bir bölümde kaldığımız yerden ikinci video bugünkü. Aha gündüz oluyor. Sonunda.
Hemen. Siz bir ölün, siz de bir gidin. Şimdi Mehmet etrafına bak. Sen de güneş nereden doğuyor? Güneş nereden doğuyor? Bir dakika.
Aa şu.
Güneş buradan doğuyor. Mehmet geliyor.
Dur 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 bir bak oraya. Sakın ters yön.
Mehmet sen buradan geliyorsun. Güneş buradaysa sen de buradasın. Geliyorum. Mehmet geliyorum. İskeletler ölmeye başladı, geliyorum.
Pickaxe'le kırsana, hemen hızlı kırılıyor pickaxe'le de.
Pickaxe hızlı kırılmıyor ki. Pickaxe daha yavaş kırılıyor.
Dur bir dur. Netleşmeye başladı.
Mehmet işte sen şuradasın ya. Şuradasın. Tamamıyla burada. Güneş burada çünkü.
Biraz daha netleşmeye başladı.
Buradan atlasam ölür müyüm? İşte ben buradan atlasam ölür müyüm?
Ölürsün tabii. Cenazeni bile hazırlarlar.
Allah!
Aa can gitmedi. Oha elma elma.
Kim itiyor arkadan amına koy. Benim takılı kaldı bir şey. Mehmet geliyor. İnşallah bu taraftır.
İnşallah değilse.
Ben ölürüm.
Hadi bakalım. Bugün üç tane bölüm yükleyeceğim. Ufak deniz.
Geliyorum.
Zombi var mı önünde hiç?
Zombiler bu, bu zamana kadar yaşayamaz ki.
Aha bende iki tane üç.
Ha sudalar onlar.
Suda da değiller.
Mehmet burası mı? Ben niye buraya geldim anlamıyorum. Uf.
Gel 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 öyle. Dur bir.
Memo bile yazmıyor.
Şöyle.
Ben bu denizi hatırlıyorum bir yerden. Memo burada mısın lan?
Bakıyorum.
Güneşe göre ben tahmin yapıyorum.
Güneşe göre tahmin yapıyorum ben şu an.
Gel. Gel gel gel.
Aha Mehmet gördüm. Mehmet oradasın. Mehmet oradasın. Mehmet geliyor. Mehmet oradasın yeminle. Geliyor.
Harbi görüldü.
Geliyor. Orada.
Gördüm. Tamam hadi.
Geldim.
Vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Bir...
Aşağı atla.
Atlamam.
Atla.
Atlamam.
Atla.
Atlamam. Atlamam. Atlamam.
Mehmet valla ok beklesene bir. Ok yapıp vurmaya çalışacağım.
Bana ne lan?
Ya Mehmet lütfen.
Bana ne indim? Dokuz. İndim. İndim işte.
Mehmet küserim.
Bundan sonra bu bak.
<laughs> Kardeşim.
O Creeper da gelmiş.
Creeper kardeş de kutlama yapacakmış ya. Patla la patla. Patlarsan ne yazar, patlamazsan ne yazar. Patla la patla. Dibindeyim patla.
Tam yanımda tahmin et kim var?
Kim?
Kimse. <laughs>
Dursana bir. Oradan vurmaya çalışacağım lütfen.
Okum şey mi var, yayın mı var göt?
Ya yapacağım bekle. Lütfen.
Ev orada değil canım, şurada.
Dur Mehmet lütfen.
Evin yanına üç. O örümcekleri öldürek. Ha saldırıyor.
Saldıramazlar. Mehmet lütfen dur bir dakika kanka.
Tam evin üstünde. Kapıyı kapa.
Çok da şeyimdeydi. Bu ne kod... Lan? Sana ok geliyor ama düşmüyor. Senin bunu koyarım.
Birkaç. Vallahi elim hazırda, yemin ederim. Sen kime şekil yapıyorsun la?
Bunu koyarım seni.
Hadi eve eve.
Dur.
Üşüdüm üşüdüm. Saat gece kaçtan beri dışarıdayım. Senin haberin var mı?
Sen bari evin yakınındasın.
Senin akılsızlığın yüzünden.
Niye öyle?
Evin içine inşallah örümcek girmemiştir.
Girmemiştir. Girse bile bir şey yapamazlar ki.
La oğlum bir gireyim ana. İyi la iyi, şu zamana kadar hiç canımız gitmedi. Hadi ben kestiriyorum biraz. He dur la, chest'e şey koyayım.
Sen bana şey versene, deri versene.
Ben derilerin hepsini koymuşum. Sen koymuşsun ya. Kapıyı kapa artık bak. Kapısız köyden mi çıktın? Çık la evden.
Kapısız değil de ben ayakkabılı köyden geldim.
Bana yok mu la? Ka
İki tane deri bul.
Gel la buraya, çıkıyoruz la o zaman, bana ne?
Hayırdır?
Yarısını ben buldum la.
Yarısını mı?
Şey mi yapıyoruz, dur.
Zaten dört tane al. Yarısını sen bulduysan al.
Dur la şey yapıyoruz. Şş, şu kamera nasıl oluyordu? Bir dakika.
Buradan şu split herhalde. Bir dakika, bu değil, bu değil, o. O da değil. Ben bir yapayım options. Şuradan. Ha, tamam. İlk yerden birinci.
İlk yerden bundan.
Evet, birinci.
Sen kardeş hayırdır? He?
Bir geçsene lütfen.
He sen hayırdır? Sen kime atar yapıyorsun? Şeklinle döverim lan.
Bir şuraya geçer misin? Benim, benim evde kapışacağız, gel.
Geçemiyorum. He, e, la.
Geç.
Sen, ben senin yapacağını anladım şimdi.
Benim eve geç. Benim eve geç. Bunu koyuyorum, bunu koyuyorum.
La.
Benim eve geç. Geliyorum arkandan.
La oğlum bir git.
Gel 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 gel.
La oğlum bir git.
Gel. Kanka gel, beraber ineceğiz.
La. La hadi iyi geceler.
Bana gelir misin lütfen?
Yok gelmiyor. Sen gir ben gelirim.
Tamam gel.
Gir la.
Burada kapışacağız.
La oğlum bir git ya.
Tamam gel, girdim. Gel.
Tamam. Amına koydum.
Gelir misin lütfen?
Dur. Evet. Amına koydum, sen de aynısını yapacağım bana bilmiyorum sanki.
Hı? Çekilir misin?
Sen çekil lan.
Tamam çekileceğim. Çekil lan.
La. Amına koydum, senin chest'te sanki bir bok yok.
Yok.
Sikerim.
Tahta mahta yok. Hepsini harcadım. Hep bugünü beklemiştim.
Amına koydum, stick yapamayacağım değil mi sanki? Ana.
Ha? Gitmemi mi istiyorsun? Çok mu istiyorsun? Çok mu çok mu istiyorsun?
Gel oraya. Oo, buldum buldum ben. Gel la buraya.
Şimdi. Ondan sonra bunu böyle yap.
Gel la buraya.
Tekrar bunu böyle yap. Bunu bir de bunu buraya koy.
Ya pislik yapma oğlum ya.
Gel.
Şöyle bir. Şurayı da kıracağız.
Burası iki.
Bu kadar şey görmedim. Gel buraya. Ya oğlum videonun içine. Aman gör. Her yerimi kapa kaplamış.
Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu kardeşim yani? Ne oldu?
Vurabilsem vuracağım da. Ya benim yatağı niye kırıyorsun?
Tamam.
Hı. Yatak, yatak.
Geçti lan geçti.
Benim yatağı koy lan.
Dur koyacağım bekle.
Ver bak atamam.
Tamam ben de.
Zaten ben yine ben de senin yatağını.
Geçen burası. Geç. Geç Allah geç al. Spam, spam pointleri kırıyorsun. Haberin var mı?
Heh, geç.
Koyla yatağını.
Bana ne? Herkes yerine koyacak yatağını.
Tamam ben yattım.
Bir de ne güzel kral yatağı.
Akşam oldu.
Ee, benim yatak olacak.
<coughs> Ben bilerek yattım. Benim yatağa bir gelir misin?
Ya.
Arkanı dön. Ondan mı hava atıyorsun lan? Sana bilmem onu.
Ya yapma ya şöyle. Allah'tan iki video çekek dedik la bebeğim. Yatağını mı koydun?
Amına koyarım yürü git.
Odanın yarısında kalmış. Bana taş ver.
Ben bir fırınıma
Ben de fırın yapacağım. Bir tane taş. Taş koymuştum benim.
taş yapacağım.
Fırın yapamıyorum. Şey ver.
Ne? Vereyim sana ben.
Kabus.
Veremem ki yani. Buğdayım var mı? Şey, gel biraz inek çiftleştirek. İnek çiftleştirek. Ekmek yapalım mı?
Şey var mı?
Ne?
Bir tane şuraya fırın yapacağım. Bekle.
Şuraya mı?
Tam buraya. Bebe cins ya. Vallahi cins.
Aha bir şey yapmaya geldi. Var mı? Stick. Bir tane bana.
Şş, dur. Bir dakika. Deriler ısınıyor muydu?
Yok. O zaman şöyle yapıyoruz. Tavuk koyuyorum. Bana kömür lazım. Kömür.
Bak görüyor musun?
Yine bir şeylik yaptın da.
Allah'ın merhameti.
Yuh.
Hatta dur.
Gel de dışarıya şey yapak. Oha. Oha. Hadi yürü.
Ağaç yetiştirelim mi?
Evin içinde.
<laughs>
Gel la kapının. Aha koyun.
Ha, dur dur. Benim aklıma çok şey geldi. Git şu şey çimleri kır. Çimleri kır. Acayip şekilde kır, tamam mı? Çimleri kır. Çimlerin içinde şey çıkacak. Tohum çıkacak. O tohum bana lazım.
Evde var.
Tohum yok evde.
Şeker pancarı var.
Şeker pancarı mı büyütmemi bekliyor?
Sen ne bekliyorsun kardeş?
Allah çok basmış ki. Buna koy, buna koy, buna koy, buna. Koyursana.
Şunu ben koyacağım.
Şey koy, koy.
Of.
Bizim acilen demir bulmamız gerekiyor.
İyi o zaman sen madencisin kardeş.
Ben madenciyim diye ben habire madene inecek halim yok.
Birlikte ineceğiz. Kömürüm bitti. Kömürüm bitti. Şey şu tohum neydi? Şunu yapak.
Aa, yapsana. Ondan pumpkin yetişir. Pumpkin tarlası yaparım.
Pumpkinler bitti. Sekiz tane yer ayarla.
Tamam var var. Sen bana versene.
Ben yerleştiriyorum. Benim elim ayağım yok.
Yerleştirdiğin harika ya. Şuna bak.
Nere?
Bir bakar mısın yani ne yerleştirmişsin?
Ne lan pumpkin'in şeyi?
O pumpkin değil anne.
Neymiş?
Çiçek. Arkadaş çiçek ekmeye başladı.
Hı.
Hadi buna da ben ekeyim.
Yuh.
Ne? Ağaç büyüsün.
Endermenlere saldırsak bir şey çıkmaz.
Şimdi bir şey istiyorum.
O ne?
Merak ediyorum ben.
Tanımadım. Lan işte
Bir şey sorabilir miyim? Amcan siyah mı?
Amcamı görmüyorum ki.
Amcamı görmüyorum dedi. Çok çok çok. Amcasını mı görmüyor? Ben...
Evet dur. Şu şu ağacı keseceğim aga. Şu ağacı keseceğim. Bana çok atar yaptı bu ağaç aga. Bana atar atar. İşlenmemiş odun işimize yarar her zaman.
Evet her zaman. Hadi arkadaşım lütfen.
Tamam bitireceğiz. Şu ağacı keseyim. Arkadaşlar bu bölümün daha sonuna geldik.
Aa.
Bugün toplam üç video gelecek. Dur şu örümcek.
Ya.
Atar atar gider gider. Lan kal. La cevap ver. Amına kodum. La oğlum bak gelmiş bir de bak. Bak la hala atar yapıyor la.
Gelmişinize geçmişine Şimdi gelmişine geçmişine tükürüyorum.
Ama kodum. Bana saldıramıyor la.
Gelmişine geçmişine tükürüyorum.
Tamam arkadaşlar bu bölümün daha sonuna geldik.
Bunu koyarım. Bunu koyarım.
İyi, herkese iyi günler dilerim. Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Beğen.